Öyle güzeldi ki gözlerin, bana her bakışında içim yanardı. Öyle tatlıydı ki sesin, her duyduğumda içim titrerdi. Ellerin ellerimi her tutuşunda, başını dizime her yaslayışında, gün gece yoluma her çıkışında, ne olur beni de al diye dua ederdim. Nereden bilirdim böyle olacağını, soğuk topraklara düşeceğini, titrek yıldızlar gibi söneceğini, şimdi senin için dualar okuyacağımı nereden bilirdim? Söyle, söyle nereden? Yeminin vardı, sözün vardı, hani telli duvaklı gelin olacaktın. Şimdi kefenlere yar oldun, kara topraklara yar oldun, şimdi, şimdi göklere yar oldun. Artık senden bana yalnız hatıralar kaldı. Çocukça oynadığımız oyunlar, sevgililer gününde aldığımız hediyeler ve bir de yüreğimde sevdan, acılara, sensizliğe, hasretlere kilitli. Tanrım, Tanrım ben ne günah işledim, onu benden aldın. Beni yalnız, beni çaresiz, beni sensiz, beni onsuz bıraktın. Şimdi senden sonrası yokluk ve özlem, senden sonrası karanlık bir mum gibi ışıksız, senden sonrası hasret ve özlem. Hiç kimseye veremediğim sevdam, şimdi yüreğimde yokluk zindanlarına kilitli. Kurumuş güller, çaresiz dualar, dudaklarımdan dökülen, yüreğimden kopan sevgi haykırışı. Sen uyu, o gözlerine, o gözlerine bakardım ya, şimdi, şimdi yoksun. Her şey öyle anlamsız ki, yaşamak, sevmek ve sevmek.